Şimdi ben bunu en kötü gibi düşünerek sıralıyorum. Ben sadece takılıyoruz sanıyordum. Çok kötü bence. Yani hani bununla ilgili karşı tarafa da bir bilgi vermiş olman gerekir. Arkadaş kalalım, ayrılıyoruz, arkadaş kalalım. Yani kardeşim var, benim yeterince arkadaşım. Herkesin yeterince arkadaşı vardır ha bu hayatta. Hayatımda kendime bile yer yok. O zaman çözüm basit ancak söylemeyelim, ayıp olur. Ben düzenli ilişki yapamıyorum. Bunlar biliyorsunuz değil mi? Ekseriyetle biraz sonra düzenli ilişki yapacaklardır ve iğrenç böyle vıcık vıcık olacaktır. Sinir olursun. Ama 5. 1 1 çok. Sen bana fazlasının yalan olduğunu herhalde zaten yıllar içinde öğrendik. O yüzden onu çok kötü bulmuyorum. Kırmamaya çalışmış kendince gibi. Kırılmadık mı? Kırıldık tabii ki. Yakın mesafelerde yaşasak olabilirdik. Bunun bir bahane olduğunu düşünmüyorum sevgili genç kızlar. Uzaklık gerçekten ilişkiyi yıpratan, zedeleyen bir şey yani. O yüzden o bir bahane değil bence. 9. 10'da olmalıydı. Başka birisi var. Yani olana kadar neden benim haberim olmadığı beni çok şey yapıyor. Bire koyacağım ama daha sinir bozucu bir şey çıkar mı onu da bilmiyorum. Hani başka birisi böyle ışıklar içinde yoktan mı var oldu? O başka birisi o aşamaya gelene kadar hiç... Neyse. Ben bunu bire koyuyorum ya. İnşallah pişman olmam. Seninle gözükmen doğru gelmiyor. Seninle gözükmen doğru gelmiyorsa bu iletişim, yani bu cümleyi kuracak kadar benimle gözükmemeliydin zaten. Yani bu böyle bir iletişimimiz olmamalıydı bence. Beni çok güzel seviyorsun, ben buna layık değilim. Ya bu da yalan yani işte şey, karşı taraf kırılmasınlık bir şeyler, o yüzden ciddiye almıyorum. Seni üzmek istemiyorum da öyle. Yani onlar şey gibi değil. Çok böyle ayrılık bahanesi gibi değil genç kızlar. Bu arada toksik ilişki gurmesiyle biz dizilerdeki ilişkilerden konuşuyoruz. Biraz ibret de alıyoruz. Bence sevdiğim şeyden konuşmuş olabiliriz. Ahkâm Masası YouTube'da, link profilde, benim gözlerim yollarda. Kanala gel, bekliyorum.